Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. Elem yec'al keydehum fi tadlil. Ve arsale aleyhim tayran ebabil termihim bihicaratin min siccil feca'alehum ka'asfin me'kul. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Li'ilâfi Kureyş İlâfihim rihleteşşitâi ve's-sayf. Felya'budû rabbe hâzel beyt ellezî at'amahum min cu'in ve âmenahum min havf. Allahu Ekber. Sadakallahul azim. Evet, çok yapılan hatalara, muhtemel hatalara bir dikkat çekelim. Ra'lar kalın değil mi? E, Fil suresindeki bütün ra'lar kalın olacak. Terra, Rabbu, er, ter. Ne bunlar? Bihicara. Bunların hepsine dikkat edelim. Bi asha, as inceden kalına geçiş. As, Türkçe'de ashab diyoruz. E ile başlayacağız. Asha. Yec derken kalkalemizi unutmayalım. Telv, değil mi? İnceden kalına geçiş. Yani direkt T'ye A'la başlamıyoruz. Dat kalın diye T'yi de kalınlaştırmıyoruz. Telv, telv. Datı da geçen hafta Fatiha'da söylediğimiz gibi okuyoruz. Tayran, tay, değil mi? Ta kalın, y ince, kalından inceye geçiş. Yani tay kalın, y ince, ra kalın. Burada y'yi de kalınlaştırmayalım. İki kalın harfin arasında geliyor ama Hatta burada harfi lin oluyor değil mi? Y yumuşak okunacak, ince okunacak. Tayran, tay. Evet. Termihim bih. Burası çok unutulur. Sakin mimden sonra ba gelince de tutacağız arkadaşlar. Onu unutmayın. Bi hicara. Hi. Boğazımızı iyi sıkalım. Bi hicara. Fecealehum ke'as. Burada da orta kalından kalına geçiş var. Ke'as, as, as şeklinde sonunu kalınlaştırıyoruz. Aynen. İnce A ile başlıyoruz. A ama sonunu kalınlaştırıyoruz. Ke'asfim me'kul. Evet. Burada mettilinler var. Daha önce lin mettiliğini işlemiştik. Burayı da örnek vermiştik. Kureyş. Değil mi? Yani Y'yi uzatıyoruz. Tutuyoruz diye de düşünülebilir. Kureyş. Ra kalın, Y ince ama dikkat edin. Türkçe'de Kureyş diyoruz. Artık oturmuş, onu değiştirmeye gerek yok. Ama okurken dikkat edin. Ra kalın olacak. Kureyş. Ray, Y'yi incelteceğiz hemen. Ne kadar uzatıyorduk burayı? Bir elifle üç elif miktarı uzatıyorduk değil mi? Hızlı okuyuşlarda. Bir elif orta hızda okuyuşta. İki elif yavaş okuyoruz derslerimizde. Üç elif uzatıyoruz. Ama bunun üç elif, elif algısı farklıydı. Onu da söylemiştik. Değil mi? Meddiliğin sadece diğerlerinden ayrıdır. Ee, bunun birinci elifi harfin kendisidir. Yani diğer mantıkla düşünürsek iki elif uzatıyor gibiyiz. Üç elif uzattığımızda. Birinci elif harfi okumaktır. Buradan şöyle bir sonuç çıkar. Mesela hızlı okuyoruz. Mesela teravih namazı kılıyoruz diyelim. Genelde hızlı okunur teravih namazında. Burayı okuyacağız. Li'ilafi Kureyş. Kureyş desek normal Y'yi hiç uzatmıyoruz. Kendi ölçüsünde okuyup geçsek olur. Çünkü oradaki bir elif harfin kendisi. Ekstra değil. İki elif olunca ekstra uzatmış oluyoruz. Buna da dikkat edin. Meddiliğinde e, bir sıfır yenik başlıyoruz gibi düşünebilirsiniz. Yani o birinci elif e, harfin kendisi. لِإِلَافِ Kureyş. Bu kadar uzatıyoruz. Daha fazla uzatmayın. Yani dört elif falan uzatmak yok. İlâfihim rihlete şitâi ve sayf.
Evet. Rihle. Buraya Türkçe'de kullanılan bir kelimedir. Ama nedense rıhle diye geçmiş Türkçe'ye. Bazen kitap ismi, dergi isimlerinde falan da geçiyor. Ee, İ sesiyle başlayacağız. Tamam mı? Rıh, rıhle değil, rihle. Rihle. İnceden orta kalına geçiş. Rih. Vessa. Ve salavatü ve tayyibat. Değil mi? İnceden kalına geçiş. Vessa. Vessa. Felya'budu bir elif tamamlayalım. Bunu eksik uzatan veya hiç uzatmayanlar oluyor. Rabbe hâzel beyt. Orayı da uzatacağız. Mettilin. At'ame. Evet. Daha önce de bu fiil defalarca geçti değil mi? Mekki surelerde çok geçer hatta. At'ame yut'imu. İt'am. E, yedirmek fiili. At'ame yut'imu it'am. At'ame ellezî at'amehum. At. Burada itbağın yanında bir de kalkale var değil mi? Biraz daha zorlaşıyor. Aynı da güzelce yerinden çıkartacağız. Cu'ive. Burada ya aynı iyi çıkartamazlar ya da e, idgam ve gunneyi yapmayanlar olur. Dikkat edin. Ayve. Ayve. Bu şekilde okuyacağız. Ayve. Ve âmenehum min havf. Bak bu ayette sadece min ha'yı tutmuyoruz değil mi? İzhardır. Diğerlerini tutacağız. At'amehum mi. Min ihfa tutacağız. Min cu ve idgam ve gunne. Hümmi yine tutulacak. Mimden sonra mim gelmiş. Sadece min ha'yı tutmayacağız. اَلَّذ۪ي أَطْعَمَهُمْ مِنْ جُوعٍ وَآمَنَهُمْ مِنْ خَوْفٍ. Havf değil mi? Vavlı mettiliğinde böyle oluyor. Evet. Var mı söylemek istediğimiz? Sizi dinleyelim. İlaf kelimesini bazen okumakta zorlananlar oluyor. Bu e, alefe yulifu ilaf. Değil mi? İf'al babından. Elefe. Elife e, elefe kökünden geliyor ama if'al babından. İ'yi uzatacağız. İlaf. Li ilafi.